Merhaba sevgili hanımlar, Canım Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz motiflerle harika bir çalışma yapacağım. Ön hazırlık bu şekilde hazırladım. Şöyle de bir motifim daha var. Hemen motifin nasıl yapıldığını anlatacağım ve daha sonra da şekillendireceğiz. Güzel bir çalışma olacak inşallah. Hemen anlatımımıza geçmeden önce küçük bir hatırlatmam var. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum eğer hala abone değilseniz. Yayınlanan videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı lütfen unutmayın ve bizlere destek amaçlı yorumlarınızı da mutlaka bekliyor olacağım. Öncelikle sarı ipimle başlayacağım. Şunu bir alayım. Bir netlik problemi olmasın. Bir başlangıç ilmeğinden sonra 6 tane zincir çekiyorum. İlk zincirimin içine batıp şöyle bir ilmek kaydırmayla küçücük bir halka oluşturduktan sonra önce 3 zincir yanına bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Şu şekilde 2 trabzan görüntüsü elde ediyorum. Ardından bir zincir ve tekrar 2 trabzan. Bir zincir, 2 trabzan. Bu şekilde 8 tane şu görüntüden yakalayacağız arkadaşlar. Toplamda 16 tane trabzanımız olacak. Evet, sonuncu kez trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakın her iki trabzanda bir zincir çektim. Ardından bir zincir daha çekip başlangıç zincirimize sabitleyelim bunu. Daha sonra şöyle sıkıca bir zincirden sonra ipimizi keselim ve bu kısmı tamamlayalım. Buradan sonrasında da hemen sarı ipimi kenara alıp yeşil ipime geçiyorum. Yine şöyle bir başlangıç ilmeğiyle başlayalım. Bu zincir çektiğim kısımlardan, yani aradaki boşluklardan şöyle bir sık iğne ile ipimi tutturdum. 4 zincir ve boşluklara sık iğne ile geçiş yapıyorum. 4 zincir çekiyorum ve bakın bu aralarında zincir olan kısımlara batıyorum.
Her seferinde 4 zincir çekiyorum. Ve son kez 4 zincir çekip bakın şurada ilk başlangıçtaki ilmeğin tepesinden bağladım. İlmeğimi hafifçe uzattım. İlk yuvaya geçip bir sık iğne yapıyorum. Burada sabitledikten sonra hiç zincir çekmeden bir sonraki boşluğa geçiyorum. Öncelikle 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. Ardından 3 zincir ve aynı yuva içine tekrar 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle bir görüntümüz oluştu bakın. Daha sonra yandaki boşluğa geçip bir sık iğne ile sabitledim ve yine hiç zincir çekmeden sonraki boşluğa geçiyorum. 5 trabzan, ardından 3 zincir ve tekrar 5 trabzan daha. Yandaki boşluğa tekrar şöyle bağladım bakın. Bunu tekrarlayacağız hep. Şimdi tekrar aynı şekilde bir sonraki yuvaya geçiyorum. Önce 5 trabzan, ardından 3 zincir, sonra bir 5 trabzan daha. Şöyle bunu da buraya bağladık. Bakın 3 tane yaprak görüntüm oldu bile. Şimdi sonuncuyu öreceğim. Zaten şurada bağlayacağım. Şu kısma da tekrar trabzanlarımı yapacağım. Bakın şurada arkada kalan iplerim var. Onları da hemen trabzanların alt kısmına aldım. Onların üzerinden örüyorum. 5 trabzanın ardından 3 zincir, tekrar 5 trabzan.
Evet, şimdi bakın. Şu kısımda ilk yapmış olduğum trabzandan öncesi, yani burayı bağladığım kısım. Buraya şöyle bir ilmek kaydırma yapıyorum. Sıkıca bir zincir. Ardından ipimi kesiyorum. Yeşil kısmını da tamamlamış oluyorum. Sonrasında şöyle açık pembe kullanacağım. Yine bir başlangıç ilmeği atıp motifimi alıyorum şöyle. Şu kısımdan başlayabiliriz. Şu köşe boşluktan. İpimi şöyle sabitliyorum öncelikle. Daha sonra 3 zincir çekiyorum ilk trabzanımın yerine. Ardından yanına bir trabzan yaptım boşluğun içine. Daha sonra şurada 5 trabzanım var bildiğiniz gibi. Her trabzanın üzerine bir tane trabzan yapıyorum. 2 tane de boşlukta yapmıştım. Toplamda 7 tane trabzanım oldu. Şu orta noktayı bırakıyorum. Şöyle göstereyim. Şu kısmı bırakıyorum ve şuradan devam ediyorum. Yine burada da 7 tane trabzanım olacak. 5 tanesi trabzanların tepesinde bakın. Tam bir trabzana bir trabzan. 2 tane de boşlukta. Burada tekrar 3 zincir çekelim ve yine boşluğa 2 tane trabzan yapalım. 5 tane de şu kısımdaki trabzanların tepesine. Yine şu boşluğu bırakıyorum bakın, şu kısma batmadan diğer trabzanın tepesine geçiyorum. Alt kısımda zaten 5 tane trabzan var. Buraya 5 trabzan yapıyorum. Her birinin üzerine birer tane. Bir tane de pardon 2 tane de boşluğa yapıyorum. Toplamda bir kenarda 14 tane trabzanım oldu. Ve köşede yine 3 zincirden sonra 2 trabzan ve devam edeceğim. Her kenarda 14 tane trabzanım olacak. 10 tanesi şuralardaki trabzanların tepesi, 2 sağda ve 2 solda olmak üzere 14 trabzan. Bu şekilde tamamını devam ediyorum.
Tüm sırayı tamamladık. Başlangıçta iki tane boşluğa trabzan yaparak başlamıştık. Yine aynı şekilde boşlukta trabzanlarımızla tamamlıyoruz. Ama aralarında 3 tane zincirimiz var. Başlangıç kısmına şöyle batıyorum. İlmek kaydırmayla burayı sıkıca bir zincirle tamamlıyorum. Evet, şimdi bu şekildeyiz. Hemen koyu pembe ipime geçeceğim. Bir başlangıç ilmeği atalım şu şekilde. Herhangi bir köşeden başlayabiliriz. Şöyle bakın, ipimi tığıma sardım. Boşluktan başlıyorum. Üçünü bir çıkarıyorum ilmeklerimin. Tekli trabzan tarzında tamamlayacağız burayı. 3 tane boşluğa. Burada ise her trabzanın tepesine bir tane yaparak devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar her trabzanın tepesine bir kez batıyoruz. Boşluk kısma geldiğimizde ise 1, 2, 3 tane yapıyoruz. Evet, şimdi ekleme işlemimize geçeceğiz. İlk motifimizi bu şekilde boşluklara 3, diğer kısımlarda ise her trabzanın tepesine bir tane batarak tamamlayacağız. Sonraki kısımda da hemen ekleme kısmını göstermek istiyorum. Şuradaki motifime ekleyeceğim bunu. Bakın şu şekilde köşe kısmına dokunmadan köşeden sonraki ilk ilmekten geçirdim tığımı. Burada da aynı ilmekteyim zaten. Şöyle ilk ilmeğimi geçirdikten sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane tekli trabzan yaptım. İlmeğimi hafiften uzattım. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 tane sayıp 5.'den ekleme yapıyorum. Ardından aynı şekilde 4 tane trabzan yapıyorum. Tekli trabzan. İlmeğimi uzattım. 1, 2, 3, 4 tane saydım. Eklememi yaptım. Tekrar 5 tane yapacağım.
4 ve 5.'yi yaptıktan sonra buradaki ekleme noktamız, bakın şu boşluktaki trabzanlar ve trabzanların üzerindeki trabzanın arasından geçirdim. Buradan da eklememi yaptım. Şimdi burada 3 tane trabzan yapıyorum tekrar tekli trabzan. Şu aradaki detayı, köşe kısmını dördüncü motife eklerken yapıyorum. Bu yüzden burayı düz geçeceğim. Şu kısma kadar aynı şekilde öreceğim. Normal şartlarda bu şekilde ekleme yaptım. Ama şimdi bunu birleştirmem gerekiyor. Bu yüzden şu kısmı da hemen örüyorum. Birleştirme kısmını yine birlikte devam edelim. Kenarı ördüm, bakın şu kısmı şimdi şu üstteki motife ekleyeceğim bunu. Yine aynı şekilde bakın şuradan boşlukların trabzanları ve trabzan üzeri trabzanları gördüğünüz gibi ikisinin arasından tığımı geçirdim. Burada da aynı şekilde boşlukların trabzanlarını yaptım ve 1 2 3 4 ve 5. Burada da aynı şekilde 5 tane sayıyoruz. Daha sonra 4 sayacağız. Ve daha sonra tekrar 5 trabzan. Burada da aynı şekilde eklememizi yapalım. Ve başlangıç trabzanımızdan ilmeğimizi aldık. Tığımızdaki ilmekten geçirdik. Sıkıca 1-2 zincirden sonra tamamladık. Şimdi normal şartlarda hep bir tane motif ekleyerek gösteririm. Burada iki tane eklememin sebebi şu köşe kısımlardaki boşluk. Normal şartlarda eğer üstteki gibi eklersek şurada bir boşluk oluşuyor. Ve ben onları şu şekilde kamufle ettim. Hemen onu da göstermek istiyorum. Bu yüzden diğer motifime geçeceğim hemen. Şöyle ilk kenarını örerek başladım bakın. Buradaki boşluklara da trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi üç kenarı birden ekleyeceğim. Bu yüzden hemen şuradan başlıyorum. Burayı biraz hızlıca geçeyim. Köşe kısmına gelip daha sonra köşedeki detayı göstermek istiyorum.
Burayı da aynı şekilde diğer motifte yaptığımız gibi ekliyoruz. Önce 5, ardından 4 trabzan ve sonrasında yine 5 trabzan yaparak toplamda 14 tane trabzanımız var bildiğiniz gibi. Eklememizi tamamlıyoruz. Evet, şöyle son eklememi de yapıyorum. Şu orta kısımdaki boşluğa geldim bakın. İlk iki trabzanımı yaptım. Şöyle bir zincir oluşturdum. Şu bakın hemen şöyle göstereyim. Şu eklediğimin yanındaki motifin orta ilmeğinden ördüğüm ilmeği geçirdim. Bir zincir çektim. Yanındaki motifin ortadaki ilmeğinden yine ilmeğimi geçirdim. Bir zincir daha çektim. Sonraki hemen yanındaki motifin orta ilmeğinden geçirdim. Bir zincir çektim. Şimdi kendi ördüğüm motifime dönüyorum. Son yapmış olduğum sık iğnenin içinden geçip şu şekilde ilmek kaydırma yaptım. Son kez bir trabzan daha yaptıktan sonra şimdi tekrar motifimi düzeltip eklememi yapıyorum. Ve tekrar aynı sayılarda devam ediyorum. Son eklememi yapıyorum bu motifin bu kenarı için. Tekrar bakın köşe noktaya geldik. İki tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Hemen şöyle ilk, ikinci ve üçüncü şeklinde eklememi yapacağım. Şimdi şu motifin şu boşluktaki orta ilmeğinden geçirdim. Bakın ilmeğimi tekrar bir zincir çektim. Buradakinden aynı şekilde geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar buradan bir ilmek geçiriyorum orta ilmeğinden bir zincir çekiyorum. Şu anda kendi örmüş olduğum motifime döndüm. Son trabzanın içinden şöyle bir sık iğne ile sabitleyip tekrar bir tane tekli trabzan yaptıktan sonra tekrar ekleme işlemine geçiyorum. Aynı şekilde burayı da ekledikten sonra motif kısmımız tamamlanmış olacak arkadaşlar. Sonraki detaylarımıza geçeceğiz.
Hemen burayı da tamamladıktan sonra ipimizi değiştirip detaylarımıza geçebiliriz. Başlangıç trabzanından şöyle burayı bütünlüyoruz. Sıkıca bir zincirden sonra ipimizi keselim. Bu ipleri arka kısımlarda sabitleyerek görüntünün düzgünlüğünü sağlayalım. Evet, şöyle bir görüntümüz oldu bakın. 3 bir yüzü, 3 de diğer yüzü olmak üzere 2 kat yaptık. 12 tane toplamda motifimiz oldu. Şimdi detaylarına geçebiliriz. Evet, bakın hemen şöyle bir ayrıntı yaptım video dışında. Ön hazırlık olarak şimdi nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Şimdi ilk motifimizden başlarken de aynı şekilde tüm motiflerimizi de bu şekilde yaptık. Ekleme yaptığımız kısım şurası bakın. Şurası ekleme yaptığımız kısım. Görünsün istiyorum tam. Ekleme yaptığımızın sonrasındaki ilk trabzandan başlayıp sonuncuya kadar üçlü trabzan yapıyorum. Arada şöyle küçük ufak bir boşluk kalıyor. Tüm motiflerde aynı işlemi uyguladım. Burada lastik formu vereceğiz. İlk sırayı dümdüz trabzanlarla tamamlamış olacağız. Bu motifi de bitirdiğimizde. Şurası bakın ekleme yapılan ilmeğimiz. Bu da son trabzanımız olacak. Başlangıç kısmından şöyle burayı bütünledikten sonra lastik formu veriyoruz arkadaşlar. Arkadan geçirdim bakın tığımı. Şöyle bir zincir çekelim buraya. Bir arkadan alacağız ilmeğimizi. Bir önden.
Şöyle bir arkadan bir önden. Bu şekilde tam bir lastik formu vereceğiz. 3 sıra olur, 4 sıra olur, bu şekilde yeteri kadar ördüğümüzde bel kısmını tamamlamış olacağız. Evet, bir arkadan bir önden örerek devam ediyorum. Bu sırayı bir tamamlayalım. Dediğim gibi 3 sıra olabilir, 4 sıra olabilir. Tamamen isteğinize kalmış. Şimdi ben bu şekilde bir önden bir arkadan alarak lastik formu verip örmeye devam ediyorum. Tüm sıra boyunca bir önden bir arkadan aldık. İkinci sıramız bu. Hemen şöyle diğer sıraya geçişi de bir göstermek istiyorum. Bakın şurada ilk trabzanımız, yani bir üst sıraya geçerken çektiğimiz zincirimizin altından geçiriyorum. Bakın şöyle alttan geçirdim tığımı, ilmeğimi aldım. Şu şekilde tekrar 3 tane zincir çekiyorum ve arka kısımdan alıp ilmeğimi, bakın öndekileri yine ön yüzünden, geride duranları arka yüzünden alarak devam edeceğim. Bu şekilde buradaki lastik kısmını dilediğiniz kadar diyebilirim. 4 sıra olabilir, 3 sıra olabilir. Yine ipinizin kalınlığına göre 4-5 sıra, 3 sıra dediğim gibi burada devam edelim bu kısmı örmeye. Hep aynı şekilde olacak. Öndekileri önden, arkadakileri arkadan alarak devam edeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi lastik formuna girmeye başladı zaten ikinci sıradan itibaren. Bu şekilde devam edeceğim birkaç sıra, sonrasında yine birlikte devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi bu kısmını tamamladık arkadaşlar. Şuralarda ufak tefek iplerim kaldı. Bunları da iç tarafta tamamlayacağım, bitireceğim. Bu kısmını tamamladık. Hemen bir bakalım. 1, 2, 3, 4 sıra. 1, 2, 3, 4 ve 5 sıra boyunca lastik örmüşüz. Ben 3 sıra gibi düşünmüştüm fakat yine örgünün, her kişinin örgüsü farklı olduğu için bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi uç kısmına gelelim. Uç kısmında şöyle bir detay yaptım bakın. Daha da geniş yapabilirsiniz. Uzatmak adına daha da işte mesela burada daha açık pembe bir ton görmek isterseniz birkaç sıra boyunca yapılabilir. Ama ben böyle bir detay seçtim. Hem de her ilmeğe batarak, her trabzanın üzerine örerek alt kısımda biraz daha genişlemesini sağladık. Bu yüzden bakın eteğimizin formu şu şekilde.
oldu. Şimdi alt kısmını nasıl ördüm hemen bir bunu anlatmak istiyorum. Son iki motifim kalmış zaten. İlk motifte de aynı şekilde başladım. İlk trabzanımızın üzerine bir tane tekli trabzan yapıyorum. Ardından iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Daha sonra 3 zincir çekip son yapmış olduğum trabzanın dibinden sık iğne ile bağlıyorum. Hemen ardından bir ileriye batıp tekli trabzan, ardından üçlü trabzan, bir üçlü trabzan daha. 3 zincir çekiyorum ve son yapmış olduğum üçlü trabzanın hemen aynı battığım noktaya batıyorum bakın. Ardından önce tekli trabzan, sonra üçlü trabzan, bir üçlü trabzan daha. Sonra 3 zincir çekip son yapmış olduğum trabzanın dibine sık iğne ile bağlıyorum. Görüntümüz bu şekilde oluyor bakın. Tamamını bu şekilde bitirdim. Önce tekli trabzan, sonra üçlü trabzan, bir üçlü trabzan daha, ardından 3 zincir ve son trabzanımın dibine batıyorum. Bu şekilde yaptım tüm alt kısmı. Şimdi kalan şu kısmını da ördükten sonra eteğimizi tamamlamış olacağız. Aynı detay, birbirini takip eden detaylar. Bu şekilde alt sırayı da tamamladıktan sonra eteğimizi bitirebiliriz. Evet, tüm detaylarını tamamladıktan sonra eteğimiz bitmiş oldu. Önce motiflerimizi ördük. 12 tane motiften oluştu. Gördüğünüz gibi 6'sı önde, 6'sı arka kısımda. 2 sıra boyunca yaptık motiflerimizi. Ardından hemen bel kısmına bir lastik formu, altına da güzel bir kenar tığından sonra eteğimiz tamamlanmış oldu arkadaşlar. Eteğimiz 2 yaşa uygun oldu. Umarım sizin de beğeneceğiniz bir model çıkmıştır ortaya. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yayınlanan videolarımızdan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bu şekildeki videolarımızın devamı içinse destek amaçlı yorumlarınızı mutlaka bekliyor olacağız. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.